Çanakkale Beyaz Villalar Aile Rehberini sunar.
Günümüzde kadın ve erkek rolleriyle ilişkilerde güç dengesi nasıl kurulmalı? Modern yaşam, bireylerin ruh sağlığını ve sosyal ilişkilerini nasıl etkiliyor? Toplumsal değişim sürecinde neden içsel dengeyi korumakta zorlanıyoruz? Sağlıklı ve sürdürülebilir ilişkilerin temel unsurları neler? Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi Öğretim Üyesi Profesör Doktor Gökmen Arslan, İstanbul Nişantaşı Üniversitesi Klinik Psikoloğu Doçent Doktor Kahraman Güler ve yazar Merve Şentürk'ün katılımlarıyla Aile Rehberi, Psikoloji ve Pedagoji Akademisyeni Ferah Diba İzgi'nin sunumuyla Cuma on dokuzda Avrupalı Türklerin Televizyonu Kanal Avrupa'da.